Temel hayatında hiç üç D film izlemiş değil. Komşusu Dursun demiş ki, Temel, yeni çıkan film üç D, gitsek. Çok iyiymiş. Temel, üç D mi? üç D mi? bir D'yi bile zor okurum, üçü ne ola? Ama merak etmiş, bilet almışlar birlikte. Sinema salonuna girince herkes gözlük takıyor, Temel de sıraya girmiş. Temel, kendi kendine. Va herkes gözlük takıyor, sanki çıra gibi parlak. Ben de takayım da kimsesizlik belli olmasın. Giysilerini düzeltip yerine oturmuş. Film başlamadan önce anons yapmış. Lütfen üç D gözlüklerinizi takınız. Temel, fısıldayarak Dursun'a. Dursun, gözlüğü ben doğru taktım mı? Sanki iki göz yerine dört göz oldu. Dursun gözlüğü düzeltmiş. Tamam Temel, rahat ol. Film başlamış. Ekrandan bir geminin bordası uzanıp sanki salonun içine geliyormuş gibi. Temel irkilmiş. Temel, ula gemi bizi alacak mı? Pasaport sorarlar mı? Ekrandan fırlayan bir denizatı, üç D efektle neredeyse koltuğa çarpacakmış gibi olmuş. Temel bir sıçrama yapmış, patlamış mısır tabağı havalanmış. Temel, mısır uçtu. Uçuyor mısır. Bu sinemada uçuş moduna geçti ha. Yanındaki gençler gülmüş. Ama filmden birden devasa bir köpek balığı fırlamış, üç D gözlüğün etkisiyle sanki ağzı salonu kaplayacakmış. Temel, çığlık atarak. Allah Allah! Balık olmuş kapı mı? Bizi yiyecek mi? Ben balık değilim. Dursun, sakinleştirmeye çalışarak. Temel, sakin ol, o sadece film. Plastik, gerçek değil. Temel, plastik mi? Ben plastikten korkmam ama ağzı büyük olan canlılardan korkarım. Filmin en heyecanlı yerinde Temel'in gözlüğü kaymış. Bacağının üzerine düşmüş. Temel gözlüğü alıp yanlışlıkla ters takmış. Temel, ah, şimdi üç D değil, üç D. Yüzüm ters görüyorum. Bir sahnede helikopter ekranın dışına doğru süzülmüş. Helikopter çarpıyor gibi olmuş. Temel kalkıp bağırmış. Kurtarın. Onu durdurun. Helikopter bize çarpacak. Herkes şaşkın. Görevliler gelmemiş, film devam ediyor. Temel sinemanın koridoruna fırlamış, arka kapıya doğru koşmuş. Temel, bu makine bizi uçuruyor, kapıyı açın. Ben dış dünyaya çıkacağım. Koridorda görevlilerle karşılaşmış. Görevli sorunca Temel telaşla anlatmış. Temel, efendim içeride dev balık var, helikopter saldırısı var. Hemen müdahale. Görevli şaşkın. Abi sakin olun, o film gerçek değil. Temel inanmıyor. Va ben bu kadar gerçek olmasını isterdim ama bu abartılı. Ben gerçek diye inandım. Görevli gülmüş, Temel'i kolundan tutup yerine oturtmaya çalışmış. Temel tekrar yerine oturmuş ama artık herkes ona bakıyor. Temel sinirli. Adamlar bizi ekranda test ediyor, ben de testi geçemiyorum.
Genç bir çocuk ağlamaya başlamış çünkü filmdeki köpek balığı sahnesi onu korkutmuş. Temel çocuğu görünce anında kahraman ruhuna bürünmüş. Temel, yüksek sesle, "Aa dur, ben hallederim." Çocuğun annesi, "Abi ne yapacaksınız? Film gerçek değil." Temel, "Ben de film gerçek değil demedim ama ben kahramanım, onu koruyacağım." Temel ayağa kalkıp atkısını omuzuna atmış, sinema koridoruna doğru gitmeye çalışmış. Herkes merakla bakıyor. Temel içeri doğru ilerlerken yanlışlıkla ışığı tutan bir aleti kapatmış, salonda aniden karanlık olmuş. Temel, panikle. "Ula kapatınca ne oldu? Karanlıkta balık daha güçlü." Herkes gülüyor, çocuğun ağlaması durmuş, çünkü ortam karanlık olunca çocuk korkmayı bırakmış. Sonra görevli lambayı açmış, film devam etmiş. Film bitince ışıklar yanmış ve salon alkışlamaya başlamış. Temel ayağa kalkmış gururla. Yanında oturan genç. "Abi bravo, çok cesurdunuz." Temel, "Cesaret varsa ben buradayım. Balıkla uğraştım, helikopterle tokalaştım." Çocuğun annesi Temel'e sarılmış. "Sağ olun, çocuğu sakinleştirdiniz." Temel, gururla. "Emmim, ben hep mahallede çocuklara masal anlatırım. Filmde masal çıktı bugün." Çıkışta gişe görevlisi Temel'e bakıp, "Efendim gözlüğünüz." Temel, "Aldım zaten. Üçte gözlük beni üç defa mutlu etti." Gişe görevlisi gülmüş. Ücretsiz mısra. Gülüşmeler. Temel sinemadan çıkarken Dursun'a dönmüş. "Bundan sonra ben sinemaya gelirim ama sadece çizgi film izlerim. Onda en fazla ağlayan yok, sadece kahraman çok oluyor." Dursun, "Peki Temel, bir daha üç D filmi ister misin?" Temel, "İsterim ama gözlüğü ters takmayacağım. Geçen sefer ters taktım, dünyayı ters gördüm, rüyamda da halayı ters çektim." Videoyu izlediğin için teşekkürler. Kanalı beğendiysen hemen şimdi abone ol butonuna bas. Bu videoya bir beğeni bırak ve aklındaki her şeyi yorumlarda paylaş. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.